Efendim, mazeret falan dinlemek istemiyorum. Burası ciddi bir iş yeri. Öyle kafana göre gelip gelmemezlik edemezsin.
Dedim ya efendim, çocuğum hastaydı.
Aman aman, bahaneniz de hemen hazır. İşe gelmediğinizde ya karınız hasta olur ya da çocuğunuz zaten.
Ama Simge Hanım, hastaneye yatırdılar. Hanım başında şimdi.
İş bahane dinlemez Ahmet Efendi. Dün senin yüzünden ne kadar sıkıntı yaşadık biliyor musun? Acilen dağıtılması gereken kaç tane dosya vardı.
Özür dilerim Simge Hanım ama...
Aman kes kes, hiç uzatma. Muhasebeye git de hesabını kessinler.
Ama Simge Hanım, hastaneden bir yığın masraf çıkardılar. Çok zor durumdayız.
Hayat hikayeni dinleyecek değilim, uzatma. Aa, Hakan'ın yüzü yumuşak diye böyle davranmaya alışmışsınız ama bana sökmez. Hadi şimdi çok işim var, oyalama beni.
Allah'ım ben ne yapacağım şimdi?
Merhaba.
Aa, merhaba. Evde bir sorun yok değil mi?
Yok yok, merak etme.
Hayırdır?
Japonca çeviriler vardı ya. Sabah Volkan arayıp çağırmıştı. Onları almaya geldim.
Heh, anladım. Tercüme bürosuna verecekti. Seni mi aradı?
Hı hı.
Tamam, Simge'nin odasında olacaktı. Oradan alabilir misin?
Peki.
Ne oldu Nana?
Bir şey yok. Ben çevirileri alayım.
Ne yapacağım ben şimdi? Necla'ya nasıl derim beni işten attılar diye. Allah'ım bana yardım et. Ah.
Ah! Ay.
Özür dilerim.
Yo, özür dilemeyin. Hata bendeydi. Neyiniz var?
Yok bir şeyim.
Ay lütfen oturun böyle. Lütfen geçin.
Sabaha karşı küçük kızımı apar topar hastaneye kaldırdım. O telaşla haber veremedim.
Hay aksi. Gerçekten çok üzüldüm. Çok çok geçmiş olsun. Şimdi annesinin başında.
Evet. İkinci hamile bir de. Kadın başıyla onu bırakıp geldim işe. Ama Simge Hanım...
Üzülme. Ben Simge'yle konuşurum. Nasıl yapar bunu? Hele de böyle bir zamanda.
Teşekkür ederim kardeşim, derdimi dinledin ama Simge Hanım çok sinirliydi. O gelmeden ben gideyim. İnşallah kararını değiştirir.
Oo, hoş geldin. Ne o? Yine Japon müşteriler mi gelecek yoksa?
Sana inanamıyorum ya. Zavallı adamın ne halde olduğunu görmüyor musun? Bu kadar da gaddarlık.
Uf, kimden söz ediyorsun sen?
Ahmet Bey'den.
Ha.
Ya adamcağız perişandı. Bu durumda onu nasıl işten atarsın?
Bana baksana sen. İstediğimi kovar, istediğimi işe alırım. Sana hesap mı vereceğim?
Adamın çocuğu ağır hasta. Karısı da ikinci hamile.
Bana ne? Bana mı sordu çocuk yaparken?
Sen bir de annesin ya. Nasıl bu kadar acımasız olabilirsin?
Bak kızım, sen eve git bulaşık yıka, temizlik falan yap. Böyle idari işlere senin kafa basmaz.
Bunu senin yanına bırakmayacağım ama.
Bana bak, bir de beni tehdit mi ediyorsun? İleri gitme bak, çok fena olur. Haddini bil.
Nana'nın nesi var?
Ay bırak şunu ya. Yüz verdiniz zaten, her işe karışmaya kalkıyor.
Bir şans daha verebilirdik pekala Simge. Çocuğu hastaymış baksana.
Ama bir değil iki değil Hakan'cığım, bu kaçıncı mazeret, bu kaçıncı hastalık?
Gariban adam. Şimdi bir de işsiz kaldı.
Aa, sen herkese böyle acımaya devam edersen bir gün biz de acınacak duruma düşeriz ona göre.
İyi de.
Önce idari işleri bana devrediyorsun, daha sonra da verdiğim kararlara saygı duymuyorsun. Anlamadım gitti. Ayrıca konumuz bu değil. Nana'nın her şeye burnunu sokması.
O da acımış herhalde adamcağıza.
Aman sevsinler. Ona kim acısın peki?
Simge, aslında...
Tamam. Madem kararlarıma saygı duyulmuyor, o zaman ben de giderim. Yerime de Nana'yı oturtursunuz. Böylece herkes daha mutlu olur.
Simge bir dakika. Bu da nereden çıktı şimdi? Ne yapacağım ben bunlarla? Yani Volkan niye çağırdın ki Nana'yı? Evrakları verseydin bir tercüme bürosuna, başımıza bunlar gelmezdi.
Hayda. Yine kabak benim başıma patladı değil mi?
Hala bulamadınız mı Ahmet'i? Adamcağız ne yaptı acaba?
Ev telefonu kesik, cep telefonu da kapalı.
Hastanede kızının başındadır tabii. Düşünmeden edemiyorum. Çok zor durumdaydı zaten.
Hakan'cığım, Simge'nin inadını biliyorsun. Şimdi adamı bulmasına bulurum. Buraya da getiririm. Ama bu kez Simge çekip giderse ne yapacaksın?
İşi inada bindirdi. Yani bu kadar olur.
Ben geldim.
Nereden böyle?
Ahmet Efendi'nin kızını ziyarete gittim.
Ne?
Ay o kadar tatlı bir kız ki. Görseniz böyle simsiyah gözleri var. Ahmet Efendi'yi geri dönmeye de ikna ettim. Bir haftada izin verdim.
İzin mi verdin?
Hı hı. Ayrıca hastane masraflarını da şirket ödeyecek dedim.
Ne? Bütün bunları sen mi söyledin?
Bir de maaşına zam yapacağımızı söyledim.
Zam mı?
Evet, o kadarcık maaşla nasıl geçinir bir aile, öyle değil mi canım?
Vallahi doğru söylüyorsun.
Ayrıca ona zam yapıp diğerlerine yapmamak olmaz. İyisi mi tüm personele zam yapalım ha? Ne dersiniz? Gerekirse benim maaşımı biraz indirirsiniz. Adaletli olmak gerekir, öyle değil mi canım?
Aa, ama Hakan sen yine böyle üstün başın incecik mi çıktın evden? E havalar çok soğudu artık. Üşütüp hasta olmandan korkuyorum.
Simge yapma ya. Başımda Makbuş var, bir de sen başlama.
Bundan sonra her sabah taze sıkılmış portakal suyu içeceksin.
Simge, çocuk muyum ben ya?
Erkekler asla büyümez tatlım. Hem hasta olursan ne yaparız? Ben şimdi hemen sana taze portakal suyu sıkmaya gidiyorum.
Hayda, bu kıza neler oluyor anlayan beri gelsin.